Merhaba arkadaşlar. Sizler de sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, müsaadelerinizle tören programını arz ediyorum.
Bu kapsamda da Allah'a şükür ki ülkemizde de özellikle son yıllarda terörle mücadelede gösterilen üstün başarıdan sonra her zaman olduğu gibi, rutinin olduğu gibi, öncesinde olduğu gibi, bundan sonra da inşallah olacağı gibi tamamen kendisini emniyet ve asayişe vermiş, vatandaşın emrinde 24 saat görev yapmakta. İlimizin her bir noktası, aynen ülkemizin her bir noktasında olduğu gibi bir huzur beldesi. Allah'a çok şükür. Burada hep beraber, hep beraber ama Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, her türlü etnik rengimizle sıkıntılar çektik ama Allah'a çok şükür bunların hepsi bir daha gelmemek üzere geride kaldı. Allah bir daha bizi böyle belalarla sınamasın, kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi sınamasın. Ama bu yaşadığımız sıkıntılar da bizi birbirimize sallanan tam aksine daha da geldiğimiz noktada bunu çok daha iyi oynuyoruz, daha da çok kenetlendirdi. İnşallah yaşanılan süreçte beraber son kırıntıları da def edip attıktan sonra da o anlamda artık böyle ülkemizin artık böyle boş harcayacak hiçbir vakti inşallah kalmayacak. Bir daha hiçbir şekilde anaların yüreğine bu ateş inşallah düşmeyecek. Adaksu'daki jandarma karakolumuz, bölgedeki hemşerilerimiz biliyorlar. 2013 yılına kadar faaliyette bulunmuş. Ama tabii yıpranmasıyla beraber 2013 yılında devre dışına kalmış ve bugüne kadar da bu Adaksu köyümüz ve bölge köylerimiz merkezden emniyet ve asayiş hizmetlerini almışlar. İlçemizin 74 tane köyü, toplam bağlılarla beraber de 99 ünitesi var. Neticede Malazgirt oldukça dağınık bir coğrafya sayılabilir. İlimizden uzak bir ücra noktası. Bu anlamda vatandaşlarımızın emniyet ve asayiş ve trafik hizmetlerindeki ihtiyaçların seri ve süratli bir şekilde karşılanması için bölgelerde de karakollarımızda konuşlanmasına tekrar ihtiyaç var. Bu anlamda da bu karakolun burada konuşlanması da vatandaşlarımızın da hem bizden beklentisiydi hem de emniyet asayiş hizmetleri bakımından da bir zarureti, gereklilik. Allah burada kahraman jandarmamıza, komutanlarıyla beraber, kendileriyle beraber kazasız belasız vatandaşımızla kucak kucağa, omuz omuza, gönül gönüle hayırlı hizmetler nasip etsin.
Bugün Muş'umuzun tarihi ilçesi Malazgirt'te Adaksu Jandarma Karakol Komutanlığı Hizmet Binası'nın açılışını gerçekleştirmenin onur, mutluluk ve heyecanını yaşıyoruz. Malazgirt adını taşıdığı büyük zaferin mirasıyla Anadolu'nun kapılarını Türk milletine açan, milletimizin ebedi yurdunun temellerinin atıldığı kutlu bir ilçedir. Sultan Alparslan'ın komutasındaki kahraman ordumuzun 1071 yılında burada kazandığı zafer sadece bir savaş değil, bir milletin yeniden dirilişinin ve bir medeniyetin doğuşunun simgesidir. Bizler bu kadim topraklarda o ruhu yaşatan jandarma teşkilatının mensupları olarak 186 yıldır vatanın her karış toprağında görev yapan, milletin huzuru için çalışan bir teşkilatın onurlu neferleriyiz. Açılışını gerçekleştirdiğimiz Adaksu Jandarma Karakol Komutanlığı 2013 yılında çeşitli sebeplerle kapatılmış, bugün ise yeniden faaliyete geçirilerek bölge halkının hizmetine sunulmuştur. Bu bina sadece bir yapı değil, devlet ile millet arasındaki güçlü bağın, güvenin ve birlikteliğin somut bir nişanesidir. Burada görev yapacak kahraman jandarma personelimize üstün başarılar diliyorum. Bugün yeniden hizmete açtığımız Adaksu Jandarma Karakol Komutanlığı'nın halkımızın huzur ve güvenliğine büyük bir katkı sağlayacağına yürekten inanıyor. Karakolumuzun bölge halkımıza ve 186. kuruluş yıldönümünü kutlayan jandarma teşkilatımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqine ve la udvane illa alel zalimin. Ey var olan bütün mevcudatın sahibi hakikisi olan Ulu Allah, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ve takdis ediyoruz.
Elinize sağlık. Şu an ısınmasında sıkıntı yoksa burası ofis. Erkan Bey.